Herkese yeni bir videodan merhaba. Bu videoyla karşınızda olmamın nedeni sizlere bir soru sormak istiyorum. Int Battle Priest'la farma ve karakter gelişimine devam mı edelim? Yoksa yamuk bowlu okçumuzla elit okçu serisi mi yapalım? Ya birkaç eleştiri gelmişti. Her tarafta Int BP var. Hani okçuya dön vesaire gibi. Kanalda 1000 abone olmadığı için bunu topluluk kısmından soramıyorum. O yüzden böyle video çekerek sormak istedim. Yaklaşık 2 gün boyunca videoya gelecek yorumlara göre ya Int BP olarak devam edeceğim ya da yamuk bavulu okçuyla elit okçu olma yolunda ilerleyeceğim. Şimdi dilerseniz okçu karakterime gireyim, oradan devam edelim. Okçumuz da bu 62 level'mış. Üstünde mithril set olduğuna bakmayın, savaş var şu anda, ondan öyle gözüküyor ama artı 7 mitrilimiz var. Bunu hani oyun ilk görevlerden 2 tane mitril parçası veriyor. Kırdırdım, şansı artı 7 düştü. Dediğim gibi Priest'la mı devam edelim yoksa okçuyla elit okçu yolunda ilerleyelim mi? Ben okçuyla oynamaktan da keyif alıyorum. Priest'la da çok bir fark yok benim için. Ama okçuyla daha elit oluruz. Yani daha kısa sürede daha elit bir karaktere sahip oluruz. Sizlerden isteğim, yorumlarda fikrinizi belirtirseniz ona göre yol alacağım. Karakterde herhangi bir şey yok. Hani bunlar görev itemleri, artı 6 dex, görev çitinleri vesaire. Bir tek mitril artı 7'miz var. Bir tane de yamuk bow'umuz var burada. 104 AP'li. Karar sizin. Yorumları bekliyorum. En kısa sürede yorumlarınız gelirse ona göre bir karar veririz. İzlediğiniz için teşekkürler.